Konuşma tedavisinin kökenleri. Psikoanaliz Salpeter bölgesinde doğmuştur. 1885 yılında Freud, Charcot ile çalışmak üzere Paris'e gitmiştir ve sonradan ilk doğan oğluna Charcot'un onuruna Jean Martin adını vermiştir. 1893 yılında Freud ve Viyanalı danışmanı Joseph Breuer, histerinin sebepleri konusundaki muhteşem bir yazıda Charcot ve Jane'den alıntılar yapmıştır. Histerikler esas olarak anıları yüzünden acı çekerler diye açıklama yapmışlar ve bu anıların normal anılardan farklı olarak zamanla aşınmadığını, aksine şaşırtıcı bir tazelikle uzun süre devam ettiğini belirtmişlerdir. Travma yaşayan kişiler bu anıların ne zaman ortaya çıkacağını kontrol edemezler. Burada başka bir göze çarpan gerçeği ifade etmeliyiz. Başka bir deyişle geçmiş yaşama ait diğer anıların aksine bu anılar hastaların kontrolünde değildir. Aksine bu deneyimler hastalar normal fiziksel durumdayken akıllarında değildir ya da son derece özet halinde varlıklarını sürdürür. Breuer ve Freud, travmatik anıların sıradan bilinçlilik düzeyinden tepkiyi imkansız kılan durumlar nedeniyle ya da korku gibi ciddi derecede felç edici durumlar nedeniyle kaybolduklarına inanmışlardır. 1896 yılında Freud cesurca histerinin temel nedeninin her zaman bir yetişkinin bir çocuğu ifade etmesi nedeniyle olduğunu iddia etmiştir. Ardından Viyana'nın en iyi ailelerindeki istismarın yaygınlığı ile karşı karşıya kalmıştır. Öyle ki kendi babasını ima ettiğini yazmış ve ardından geri adım atmıştır. Psikoanaliz bilinçaltı istekler ve hayalleri vurgulamaya doğru kaymasına rağmen Freud cinsel istismar gerçekliğini kabul etmeyi sürdürdü. Birinci Dünya Savaşı'nın korkularının ardından savaş nevrozları gerçeğiyle karşı karşıya kaldı. Freud, travmanın temelinde sözel belleğin eksikliğini tekrar doğruladı ve eğer bir kişi hatırlamıyorsa büyük ihtimalle eylemle dışa vurmaktadır. Bunu bir anı olarak değil, bir eylem olarak tekrarlamaktadır. Elbette bunu tekrar ettiğini bilmemektedir ve sonunda ise bunu onun hatırlama biçimi olduğunu anlarız. Breuer ve Freud'un 1893 yılındaki yazısından kalan miras günümüzde konuşma tedavisi olarak adlandırılmaktadır. Başlangıçta tesadüfen şunu bulduk. Her bir histeri belirtisi olay kışkırtıldığında ve eşlik eden duygular ilişkilendirildiğinde olayın anılarını net bir şekilde ortaya çıkardığınızda hasta olayı en ayrıntılı şekilde tanımladığında ve duygularını kelimelere döktüğünde hemen ve kalıcı olarak yok oldu. Duygular olmadan bellek neredeyse hiç sonuç ortaya koymaz. Travmatik olaya karşı kuvvetli bir tepki olmadığında duygunun anılara bağlı kaldığını ve serbest bırakılamadığını açıklamışlardır.
Tepki, gözyaşlarından intikam eylemine kadar değişebilen bir eylemle serbest bırakılabilir. Ancak dil, eylem için yedek oyuncu görevi görür. Dilin yardımıyla duygu etkili bir şekilde dışa vurulabilir. Psikoterapötik sürecin iyileştirici etkisinin nasıl olduğu artık anlaşılacaktır. Bu, yürürlükte olan gücü sona erdirmektedir. İlk olduğunda dışa vurulmasını engelleyen, örneğin travma anında, boğulan duygunun konuşma yoluyla bir ifade yolu bulmasına izin vererek ve normal bilince taşımasına yardım ederek bağlantılandırma düzeyine getirmektedir. Günümüzde psikoanaliz düşüş yaşasa da konuşma tedavisi sürmektedir ve psikologlar genelde bireylerin travma öyküsünü ayrıntılı bir şekilde anlattıkları takdirde geride bırakacaklarını varsaymaktadırlar. Bu da tüm dünyada psikoloji alanında öğretilmekte olan bilişsel davranışçı terapinin BDT temel dayanağını oluşturmaktadır. Tanısal etiketler değişmiş olsa da Charcot, Janet ve Freud'un anlattıklarına benzer hastaları görmeye devam ediyoruz. 1986 yılında meslektaşlarımla birlikte 1942 yılında yanıp kül olan Boston'daki Coconut Grove adlı gece kulübünde sigara satan bir kadına ait olgu bildirimi yazdık. 1970'lerde ve 1980'lerde yılda bir kez asıl olayın olduğu yerden birkaç blok uzakta Newbury Caddesi'ndeki kaçışını yeniden yaşıyordu. Bu davranışı nedeniyle şizofreni ve bipolar bozukluk tanısıyla hastaneye yatırılmıştı. 1989 yılında en yakın arkadaşının her ölüm yıl dönümünde silahlı soygun sahneleyen bir savaş gazisi hakkında bir bildiri yazdım. Elini cebine sokar, elinde silah olduğunu ve mağaza sahibinden tüm nakiti vermesini ister ve bu süre içinde de polise haber verilmesi için süre tanımış olurdu. Bir polis tarafından öldürülme çabası bir hakimin kendisini tedavi için bana yönlendirmesiyle son buldu. Arkadaşının ölümü nedeniyle yaşadığı suçluluk duygusuyla başa çıktıktan sonra hasta artık bu şekilde davranmayı bıraktı. Bu tür olaylar önemli bir soruyu gündeme getirmektedir. Doktorlar, polisler ya da sosyal hizmet uzmanları bir kişinin hatırlamak yerine yeniden sahneleme yoluyla travmatik stres yaşayıp yaşamadığını nasıl anlayabilir? Hastalar bu tür davranışların kaynağını nasıl tanımlayabilir? Geçmişleri bilinmediğinde geçmişlerini bütünleştirmek yerine bu kişiler deli olarak etiketlenir ya da birer suçlu olarak cezalandırılırlar.
Mahkemedeki travmatik bellek. En azından iki düzine erkek Paul Shanley tarafından istismar edildiğini söylemişti ve çoğu da Boston Başpiskoposluk bölgesinde oturuyordu. Ancak Julian, Shanley'in davasında tanıklık etmek üzere çağrılan tek kurbandı. 2005 yılının Şubat ayında eski papaz bir çocuğa tecavüz, istismar ve darp nedeniyle suçlu bulundu. 12 ile 15 yıl arasında hapis cezasına çarptırıldı. 2007 yılında Shanley'in avukatı Robert Shaw yeni bir dava için harekete geçti. Shanley'in mahkumiyetinin adaletin yanlış olduğunu iddia ediyordu. Shaw, bastırılmış anıların bilimsel dünyada kabul görmediğini, mahkumiyetinin sözde bilime dayandığını ve davadan önce bastırılmış anılarla ilgili bilimsel durum hakkında yetersiz tanıklığın söz konusu olduğunu göstermeye çalışıyordu. Temyiz, davanın hakimi tarafından reddedildi. Ancak hakim 2 yıl sonunda Massachusetts Yargıtay'ına atandı. Amerika'da önde gelen yaklaşık 100 psikiyatrist ve psikolog, bastırılmış anıların varlığının kanıtlanmadığını ve kanıt olarak kabul edilemeyeceğini söyleyen bilirkişi raporunun altına imza attı. Ancak 10 Ocak 2010 tarihinde Shanley'in mahkumiyetini oy birliğiyle şu ifadeyle uygun buldu. Özet olarak hakimin bulguları, bilimsel test eksikliği nedeniyle kayıtlarda belirtilen kişinin disosiyatif amnezi yaşadığı gerçeğini geçersiz kılmamıştır. Disosiyatif amnezi konusunda uzman görüşünün kabul edilmesinde sağduyulu davranılmıştır. Bir sonraki bölümde Freud'la başlayan ve günümüzde de devam eden belleğin unutma ve bastırılmış anılarla ilgili tartışmalarını ele alacağım. Bölüm 12. Hatırlamanın dayanılmaz ağırlığı. Bedenlerimiz anılar taşıyan metinlerdir ve bu nedenle hatırlamak reenkarnasyondan farklı değildir. Katie Cannon. Travmaya karşı bilimsel ilgi son 150 yılda çılgınca iniş çıkışlar yaşamıştır. Charcot'un 1893 yılındaki ölümü ve Freud'un ruhsal hastalıkların kökenindeki içsel çatışmaları, savunmaları ve içgüdüleri vurgulamaya başlaması ana akım tıbbın konuya karşı ilgisini tamamen kaybetmesindeki nedenlerin bir kısmını oluşturmuştur. Psikoanaliz hızla popülarite kazandı. 1911 yılında William James ve Pierre Janet ile birlikte çalışmış olan Bostonlu psikiyatrist Morton Prince, travmanın etkileriyle ilgilenenlerin Boston limanındaki Medcezir'le hareket eden istiridyeler gibi olduklarını söyleyerek yakınmıştır. Bu ilgisizlik yalnızca birkaç yıl sürdü. 1914 yılında Dünya Savaşı'nın başlamasıyla bir kez daha tuhaf psikolojik belirtiler, açıklanamayan tıbbi durumlar ve hafıza kaybı yaşayan yüz binlerce insan tıp ve psikoloji alanının karşısına çıkmıştır.
Yeni gelişmekte olan hareketli resim teknolojisi bu askerleri filme almayı sağlamıştı ve günümüzde bu kişilerin YouTube'da tuhaf fiziksel duruşlarını, garip sözlü ifadelerini, korkmuş yüzlerini ve tiklerini izleyebiliriz. Bunların hepsi travmanın fiziksel olarak somutlaşan ifadeleridir. İçsel görüntüler ve kelimeler olarak zihne ve bedene eş zamanlı olarak kaydedilmiş anılar. Savaşın ilk yıllarında İngilizler tedavi ve maluliyet maaşı için savaş gazilerinin yaşadıklarını savaş şoku olarak isimlendirmiştir. Buna alternatif benzer bir tanı olan nevrastenidir. Bu tanıyla ne tedavi ne de maluliyet maaşı alabiliyorlardı. Bu durum askerin tanısını koyan doktorun yönelimine bağlıydı. Herhangi bir anda 1 milyondan fazla İngiliz askeri Batı cephesinde hizmet verdi. Somme Savaşı'nda yalnızca 1 Temmuz 1916'nın ilk birkaç saatinde İngiliz ordusu 57.470 kayıp vermiştir. 19.240 ölüyle dönemin en kanlı günü olmuştur. Tarihçi John Keegan, İngiltere Krallığı'nın bir zamanlar merkezi olan Londra'daki Whitehall'da heykeli bulunan komutan Field Marshal Douglas hakkında şunları yazmıştır. Halkın önünde ve kişisel günlüklerinde insanların çektiği acı ile ilgili herhangi bir endişe gösterdiği gözlemlenmemiştir. Somme'de ölen ya da yaralanan British gençlerine çiçeklerini göndermişti. Savaş uzadıkça savaş şoku giderek artmış, savaş güçlerinin yeterliliğini tehlikeye sokmaya başlamıştı. Ciddi bir şekilde acı çeken askerler ve Almanlara karşı zafer kazanmak arasında kalan İngiltere Genelkurmay Başkanı 1917 yılının Haziran ayında 2384 sayılı Genel Günlük Emir'de şöyle demişti. Hiçbir koşulda savaş şoku ifadesi kullanılmayacaktır ve alay raporlarında ya da diğer raporlarda, hastane kayıtlarında ya da diğer tıbbi dokümanlarda bahsi geçmeyecektir. Psikiyatrik sorunları olan tüm askerlere tek bir tanı konmuştu. NADN, henüz tanılanmamış asabi nervoz. 1917 yılının Kasım ayında Genelkurmay yaralı askerler için 4 sahra hastanesi açan Charles Samuel Myers'ın British Medical Journal'da yayınlanacak makalesinde savaş şoku ifadesini kullanmasına izin vermemiştir. Almanlar daha da cezalandırıcıydı ve karakter zayıflığı olarak gördükleri savaş bunalımını elektroşok da dahil çeşitli acı verici yöntemler kullanarak tedavi etmeye çalışmıştır. 1922 yılında İngiliz hükümeti amacı gelecekte yaşanabilecek herhangi bir savaşta savaş şoku tanısının kullanılmasını önlemek ve tazminat taleplerini engellemek olan Southborough raporunu yayımladı.
Bu raporda savaş şokunun tüm resmi terimlerden silinmesini ve bu olguların hastalık ya da rahatsızlık yerine savaş kaybı olarak adlandırılması gerektiğini önerildi. Resmi görüşe göre iyi eğitimli, düzgün bir şekilde yönetilen askeri birlikler savaş bunalımına girmezdi ve bu hastalığa yenik düşenlerse disiplinsiz ve isteksiz askerlerdi. Savaş şokunun meşruiyetiyle ilgili politik fırtına sürerken bu olguların en iyi nasıl tedavi edildiği konusundaki raporlar bilimsel literatürden kayboldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde savaş gazilerinin kaderi de sorunlarla doluydu. 1918 yılında Fransa ve Flanders savaş alanından evlerine döndüklerinde ulusal kahramanlar olarak karşılanmışlardı. Tıpkı günümüzde Irak'tan, Afganistan'dan dönen askerler gibi. 1924 yılında Kongre tarafından deniz aşırı ülkelerde geçirdikleri her gün için 1.25 dolar ile ödüllendirilmişlerdi. Ancak bu ödeme 1945 yılına dek ertelendi. 1932 yılında ülke büyük bunalımın ortasındaydı ve aynı yılın Mayıs ayında yaklaşık 15.000 işsiz ve beş parasız savaş gazisi Washington DC'de bulunan bir alışveriş merkezinde eylem yaparak kendilerine vaat edilen ödüllerin hemen ödenmesini talep ettiler. Senato 62'ye 18 oyla bu harcamanın yapılmasıyla ilgili yasa tasarısını reddetti. Bir ay sonra Başkan Hoover, ordudan savaş gazilerinin kamp yerlerini temizlemesini talep etti. General Douglas MacArthur'a bağlı ordu komutanı 6 tank eşliğinde birlikleri yönetti. Binbaşı Dwight D. Eisenhower, Washington polisiyle işbirliği içindeydi ve binbaşı George Patton süvari hücumundan sorumluydu. Ellerinde süngülerle görevli askerler savaş gazilerine göz yaşartıcı gaz sıktı. Ertesi gün alışveriş merkezi terk edilmişti ve toplanma yeri yanıyordu. Gaziler ise hiçbir zaman emekli maaşlarını alamadılar. Politika ve tıp dünyası savaştan geri dönen askerlere sırtlarını dönerken edebiyat ve sanat dünyasında savaşın korkunç yüzü anılıyordu. Alman yazar Erich Maria Remarque'nin yazdığı ve cephede savaşan askerlerin savaş deneyimlerini konu alan Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok adlı kitabın kahramanı Paul Bäumer tüm nesil adına konuşur. Farkına bile varmadan duygularımı yitirdiğimin bilincindeyim. Artık buraya ait değilim. Yabancı bir dünyada yaşıyorum. Yapayalnız kalmayı ve kimsenin beni rahatsız etmemesini istiyorum. İnsanlar çok konuşuyor. Onlarla ilişki kuramıyorum. İnsanlar yüzeysel şeylerle meşguller.
1929 yılında yayınlanan roman 25 dile çevrilerek kısa sürede tüm dünyada en çok satanlar listesine girdi. Eser 1930 yılında sinemaya uyarlanarak en iyi film Oscar'ını aldı. Ancak Hitler'in birkaç yıl sonra iktidara gelmesiyle Batı cephesinde yeni bir şey yok, Berlin'deki Humboldt Üniversitesi'nin meydanında yakılarak yok edilen ilk kitap oldu. Savaşın askerler üzerindeki yıkıcı etkilerinin farkında olmak, başka bir çılgınlığa atılan Naziler için bir tehdit olarak algılanmıştır. Travmanın sonuçlarını görmezden gelmek, toplumun sosyal dokusu üzerinde tahribata yol açabilir. Savaşın neden olduğu zararla yüzleşmeyi reddetmek ve zayıflığa karşı tahammülsüzlük 1930'lu yıllarda faşizm ve militarizmin yükselişinde önemli bir rol oynamıştır. Versay Antlaşması'nın aşırı savaş tazminatları zaten gözden düşmüş olan Almanya'yı küçük düşürmüştü. Dolayısıyla Alman toplumu zalimce kendilerine değersiz yaratıklar olarak davranılan, travma yaşayan askerleriyle baş ediyordu. Bu güçsüz olanı aşağılama dalgası Nazi rejimi altında insan haklarının değerini yok etmenin temelini oluşturmuştur. Güçlülerin değersiz olanları alt etmesinin ahlaki gerekçesi bu gerekçe aynı zamanda sonraki savaşların da gerekçesi olmuştur. Travmanın yeni yüzü. İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkması, Charles Samuel Myers ve Amerikalı psikiyatrist Abraham Kardiner'ın Birinci Dünya Savaşı askerleri ve gazileri ile ilgili yaptıkları çalışmaların sonuçlarını yayınlamalarına sebep olmuştur. Shell Shock in France 1914-1918, 1940 ve The Traumatic Nurses of War 1941 yeni çatışmalar içinde savaş nevrozları yaşayan askerleri tedavi eden psikiyatristler için temel kılavuz kaynaklar olmuştur. Amerika'nın savaş çabaları olağanüstüydü ve cephe psikiyatrisindeki gelişmeler bu durumu yansıtıyordu. Ve yine YouTube geçmişe doğrudan bir pencere açmaktadır. Hollywood yönetmeni John Huston'ın Let There Be Light 1946 adlı belgeseli o dönemdeki savaş nevrozlarının egemen tedavi yöntemini göstermektedir. Hipnoz. Huston'ın filmi kendisi muhabere sınıfında henüz askerken ve doktorların ataerkil, hastaların ise korkmuş gençler olarak görüldüğü dönemde çekilmiştir. Ancak hepsi travmalarını farklı şekillerde yansıtmaktadır. Birinci Dünya Savaşı askerleri yüzlerinde tiklerle felç geçirirken sonraki nesil konuşup korkudan siniyordu. Bedenleri ise kayıt tutmayı sürdürüyor, mideleri ağrıyor, kalpleri hızla çarpıyor ve panikle boğuşuyorlardı. Ancak travma yalnızca bedenlerini etkilememişti. Hipnoz sırasındaki trans durumu hatırlamaktan korktukları şeyler hakkında kelimeler bulmalarını sağlıyordu. Korkuları, hayatta kalmanın verdiği suçluluk ve sadakatleriyle ilgili çelişkileri bu askerlerin birlikte çalıştığım daha genç savaş gazilerine göre öfkelerini daha fazla tuttuklarını görünce şaşırmıştım. Kültür, travmatik stresin ifadesini biçimlendirir. Feminist Laurentian German Greer, İkinci Dünya Savaşı sonrasında kendi babasının TSSB tedavisi hakkında yazmıştır. Doktorlar ciddi rahatsızlıklar sergileyen adamları muayene ettiğinde neredeyse değişmez olarak bunun sebeplerinin savaş öncesi dönem deneyimlerine dayandığını buldular. Hasta adamlar birinci sınıf savaş materyalleri değillerdi. Askeri meseleler, savaş bu adamları hasta eden şey değildi. Ama hasta adamlar savaşta çarpışamıyordu. Doktorların babasını tedavi etmeleri uzak gibi görünüyordu. Ancak Greer'ın babasının çektiği acı ile ilgilenme çabaları hiç şüphesiz tedavi, ensest ve aile içi şiddet olarak çirkin bir şekilde yüzünü gösteren cinsel egemenlik araştırmalarını beslemiştir. VA'de çalışırken koridorlar ve asansörler diğer tıbbi bölümlere giden yaşlı insanlardan oluşurken psikiyatride gördüğümüz hastaların büyük çoğunluğunun genç, son dönemde görevinden ayrılmış Vietnam gazileri olması karşısında şaşırmıştım. Farklılık karşısında meraklanarak 1983 yılında tıbbi kliniklerde bulunan İkinci Dünya Savaşı gazileri hakkında bir araştırma düzenledim. Büyük çoğunluğu benim uyguladığım ölçeğe göre TSSB ölçütlerini karşılıyordu. Ancak tedavileri psikiyatrik şikayetlerden çok tıbbi tedaviye odaklanmıştı. Bu gaziler yaşadıkları stresi daha sonra yaptığım araştırmada gösterdiğim gibi kabuslar ve öfke yerine mide krampları ve göğüs ağrılarıyla gösteriyorlardı. Doktorlar hastalarının streslerini nasıl ifade edeceklerini şekillendirirler. Bir hasta gördüğü kabuslardan bahsederken doktor göğüs filminin çekilmesini isterse, hastada fiziksel problemleri üzerine odaklanırsa daha iyi olacağını düşünür. İkinci Dünya Savaşı sırasında savaşan ya da esir düşen akrabalarım gibi bu insanların çoğu deneyimlerini paylaşmak konusunda gönülsüzdüler. Hislerime göre ne doktorlar ne de hastalar tekrar savaş dönemini hatırlamak istemiyorlardı. Bununla birlikte askeri ve sivil liderler İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki neslin göremediği bazı dersleri çıkararak geri dönmüşlerdir. Nazi Almanyası'nın ve Japon İmparatorluğu'nun yenilgisinin ardından Amerika Birleşik Devletleri sonraki 50 yılda göreceli barışı sağlamak adına ekonomik temelleri planlayan Marshall Planı çerçevesinde Avrupa'nın yeniden inşa edilmesine destek olmuştur. Ülkede ise GI Bill, gazilere düşük geri ödemeli mortgage, iş kurduklarında düşük vergi, bir yıllık işsizlik ücreti ve eğitim desteği gibi ayrıcalıklar sağlayan kanun, milyonlarca gaziye eğilim ve ev kredileri sağlayarak genel ekonomik düzeylerini yükseltmelerine ve geniş tabanlı iyi eğitimli orta sınıfı oluşturmalarına destek olmuştur.
Silahlı kuvvetler, ırksal bütünleşme ve fırsat eşitliğine doğru toplumu yönlendirmiştir. Gaziler İdaresi, savaş gazilerinin ülke çapında sağlık hizmeti almaları için imkanlar sunmuştur. Savaştan dönen gazilere karşı gösterilen bu kadar ilgiye karşın savaşın psikolojik izleri göz ardı edilmiş ve travmatik nevrozlar resmi psikiyatrik terimler arasında tamamen yok olmuştur. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki savaş travması ile ilgili en son bilimsel yazı 1947 yılında yayımlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm yeniden keşfedilen travma ile devam edecektir. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup bildirim zilini sesini açıp izlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.